İmalat sektöründe faaliyette bulunan küçük ve mikro işletmelere KOSGEB yeni bir destek programı çıkardı. Bu destek programının e, limiti beş milyar T L. E, bu destek programından yararlanmak isteyen, imalat sanayinde faaliyet gösteren ve e, bilgisayar programlama ve bilimsel Ar-Ge yapan işletmelerimizin başvuru yapabileceği bir program. E, burada KOSGEB olarak otuz bin mikro işletmelere, yetmiş beş bin de küçük işletmelere bir desteğimiz olacak. Bu destek mekanizmasında ödeme üç yıl olmayacak, geri ödemeli bir destek üç yıldan sonra iki yılda taksitler halinde ödenecek. Tabii banka ve kredisi değil, teminat gerektirmiyor. KOSGEB direkt ödemeleri kendi yapacak. İmalat sanayindeki küçük ve işletmeler, e, mikro işletmelerinde tanımları var. Mikro ve küçük işletmeler dediğimiz KOBİ tanımına göre mikro ve küçük işletmeler bu desteklerden yararlanabilecekler. Proje kapsamının iki bileşeni var. Birincisi imalat sanayindeki, e, mikro ve küçük işletmeler. Birinci bileşeni bu. Bu bileşende mikro işletmelere otuz bin, küçük işletmelere yetmiş beş T L'lik bir geri ödemeli destek sağlanacak. Diğer tarafta ikinci bileşense girişimcilerimize ve imalat sanayindeki işletmelerimize yine bir desteğimiz var. Yine mikro ve küçük işletme sınıfında otuz bin ve yetmiş beş bin T L'lik iki ayrımı var. Ancak, e, bu işletmelerimiz yenilikçi girişimci ise artı yirmi beş bin T L daha ek, e, faydalanabiliyorlar. Toplamda yetmiş beş artı yirmi beş bin, yüz bin T L'ye kadar çıkabiliyor. E, geri ödeme dediğimiz gibi geri ödemeli bir destek. İlk üç yıl yani iki bin yirmi dört yılına kadar bir ödeme yok. Sonraki iki yılda da yani iki bin on beşin sonuna kadar yirmi dört aylık vadede ödeyecekler taksitle, eşit taksitlerle. Toplamda vadesi beş yıl. Tabii başvuru şartları var. Öncelikle bu destekten yararlanma şartı NACE kodlama sisteminde kısım C'de bulunan imalat sanayinde faaliyet gösteren mikro ve küçük işletmeler ile bilgisayar programlama ve bilim, bilimsel Ar-Ge yapan işletmelerimiz başvuru yapabiliyorlar. Başvuru şartına gelince Covid on dokuz kapsamında çıkarılan bir destek programı bu. Hızlı bir destek programı. Sermaye, sermayesi azalan işletmelerimize verilen bir destek programı. Finansman olarak verdiğimiz bir destek programı. iki bin on dokuz yılında net satış hasılatı yetmiş beş bin T L olmak şartı var en az ve iki bin on dokuz ve iki bin yirmide gelir kaybı yaşamış olması gerekiyor arasındaki farkta. yüzde yirmi beşlik bir gelir kaybı yaşayan işletmelerimiz, mikro imalat sanayinde mikro ve küçük işletmelerimiz bu desteğe başvuru yapabiliyorlar. Bu desteğe başvuru yaptıktan sonra da süreç başlıyor. Ee, tabii ki bu desteğe başvuru yapmaları için biz bunlara önceden de veri tabanımızdaki işletmelere de başvuru yapın diye iletiler gönderdik. Başvuru şartlarımız dediğimiz gibi iki bin on dokuz yılında net satış hasılatının yetmiş beş bin T L üzeri olması gerekiyor. Ve ayrıyeten, e, S G K ve vergi borcunun olmaması gerekiyor. Eğer varsa ise Yapılandırmaları gerekiyor. Yapılandırmada borcu yoktur yerine geçiyor. Ee, başvuru son tarihine kadar borçlarını kapatırlarsa yine başvuru yapabilecekler. Başvurular KOSGEB web sayfasından e-hizmetler bölümünden yapılacak. Başvuruyu yapabilecek kişi o işletmenin yetkili kişisi. Çünkü KOSGEB oradan E-Devlet kapısına yönlendiriliyor. Başvurular E-Devlet üzerinden KOSGEB'e gelmektedir. Başvuruyu yapan işletme yetkilisi E-Devlet şifresiyle girip KOSGEB'in KOBİ bilgi sistemine aktif olarak kaydını yapıyor. KOBİ beyannamesini güncelleyip veriyor. Ondan sonra bu programımıza başvuru yapabiliyor. Başvuru ile ilgili görseller hazırladık. Başvurunun tüm aşamalarında nasıl yapılacağına dair KOSGEB'imiz, KOSGEB'in web sayfasında detaylı görsel bir videoyla da anlattık. yirmi bir Mayıs'ta son başvuru tarihi. Tüm işlemleri Haziran itibariyle bitirip Haziran'da destek ödemesine geçmeyi planlıyoruz.